Merhaba takipçiler. Yine son dönemin gündemini oldukça meşgul eden bir konuyla yeniden birlikteyiz.
Dude, that is a fucking drone, bro. There's a whole fleet of them. Look on the A S A. My gosh. They're all going against the wind. The wind's a hundred and twenty knots to the west. That's not our L N S though, is it? It's not. That is the L N S, dude. Well, if there's like... Look at that thing! It's rotating.
yirmi sekiz Nisan iki bin yirmi tarihinde Pentagon'dan U F O görüntüleriyle ilgili çok konuşulacak bir açıklama geldi. Kurum U F O görüntülerini yayınladı. Daha önce yayınlanan görüntülerdeki uçan cisimlerle ilgili tanımlanamayan uçan nesneler ifadesi kullanıldı. Yayınlanan üç videodan ilkinin iki bin dört, diğer ikisinin iki bin on beşte kaydedildiği belirtilirken, görüntülerin kamuoyunu al-, aydınlatmak amacıyla paylaşıldığının altını çizdi. Videolardaki uçan cisimlerin niteliğine yönelik bilgi olmadığı ve bunların tanımlanamayan statüde kalmaya devam ettikleri belirtildi. Geçtiğimiz dönemde Amerika Birleşik Devletleri'nin Savunma Bakanlığı'nın iki bin yedi ila iki bin on iki yılları arasında bir U F O tanımlama programını fonladığı belirlenmişti. Onlarca yıldır tartışma konusu olan ve U F O'ların varlığını kanıtladığı iddia edilen fotoğrafların sırrı aradan geçen zamana rağmen hala çözülebilmiş değil.
There's no propulsion, there's no wings. It rapidly accelerates and disappears, like poof, gone. Weirdest thing I've ever seen in my life.
Did you box moving target? No, I took an auto track. Oh, okay. Oh my gosh, dude. Wow. Look at it fly.
Amerikan Merkezi İstihbarat Teşkilatı C I A, geçtiğimiz aylarda bin dokuz yüz elli ve altmışlı yıllarda Amerika'da tavan yapan U F O gözlemlerinin arkasında gizli uçak denemelerinin yer aldığını belirtmişti.
Ve bütün bunların yanı sıra hala dünyamızda ve hatta yakın çevremizde birçok insanın, birçok tanıdığımızın U F O gözlemi yaptığını, hatta bunları kaydettiğini görüyoruz. Bu videomuzda tabii ki dünyamızdaki değil, önce ayın yüzeyine çok yakın olarak kaydedilmiş ama tanımlanamayan uçan cisimleri hep birlikte izleyeceğiz. Görüntüler gerçekten oldukça ilginç. Ne düşünürsünüz gerçekten bilemiyorum ama oldukça ilginç olacağı konusunda hemfikir olacağımızdan neredeyse eminim.
To get a pretty good idea on this thing. Ever copy that?
İlk görüntülerde dikkatimizi çeken bir filo şeklinde uçan cisimlerin ayın aydınlık tarafından karanlık tarafına doğru geçiş yaptıkları. Hemen akabindeki görüntümüzde ise ayın yüzeyinde enteresan, sanki kendiliğinden oluşmamış gibi bir takım figürler olduğu dikkatimizi çekiyor. Ama bu başka bir konu tabii ki.
We have an unidentified flying object. All the time, but appears to be tumbling. It just seems to be tagging along with us.
Tam da bunlara dikkat çekerken sol alt köşeye doğru dikkatlice baktığımızda oradan bir uçan objenin gölgesinin düştüğünü ve kendisinin de çok yakın bir mesafeden ayın yüzeyine paralel hareket ettiğini görebiliyoruz. Eğer bu görüntüler fake olsaydı, yani aldatmaca olsaydı, gölgeyi bu kadar net yapabilirler miydi inanın bilmiyorum. Bu görüntümüzde ise dünyadan oldukça zoom özelliği yüksek ve yüksek çözünürlükte bir kamerayla ay gözlemi yapan bir vatandaşımızın kendine ait çekimde fark ettiklerine inanamaması sonucu paylaşımı.
İlk görüntüsünde sağ üst köşeden çapraz sol aşağıya doğru bir cismin aya çok yakın bir mesafede uçtuğunu görüyoruz. Ancak daha sonrasındaki iki objenin bunun devamı olarak ayın yörüngesinde veya çevresinde dönen mi yoksa farklı araçlar mı olduğunu kestirmek inanın mümkün değil.
Şimdi kayıtta. Şimdi kayıtta.
Ha.
Geçiyor bak, bir daha geçiyor şu an.
Ben görmüyorum, iyi.
Ben görüyorum şu an. Gayet güzel. Ay yüzeyinden geçen belirlenemeyen cisimler. Tanımlanamayan cisimler.
Hadi bakalım. Hadi bakalım.
Biz bakıyoruz kardeşim.
Ha, sağ ol, sağ ol.
Eyvallah, Allah razı olsun.
Teşekkürler.
Sağ ol kardeşim. İnmişler.
Bu görüntümüzde de yine bir öncekine benzer bir şekilde fakat bu sefer konuşmalarını da duyacağız. Şahit olduğumuz yeni bir görüntü efendim.
Şimdiki videomuzda yine Ay'a çok yakın bir noktadan çekilmiş. Muhtemelen uydu olduğunu düşünüyoruz bunun efendim. Ayın yüzeyine çok yakın geçen üç tane uçan cisim var ve gölgeleri güneşin geldiği açıya bakarak oldukça düzgün bir şekilde ayın üstüne düşmekte ve onlar da karanlık tarafa intikal ettikten sonra elbette gözden kaybolmaktalar efendim.
Sıradaki görüntümüze baktığımızda ise ayın kraterinin içerisinde gerçekten çok düzgün bir yapılaşma, neredeyse şehir denebilecek, hatta oldukça büyük bir şehir denebilecek bir yapılaşma göze çarpıyor. Ama e, tabii bu yine bir başka bir konu. Onu inşallah farklı bir e, videoda işleyeceğiz efendim.
Так. Вас трое, да? А где четвертый, я не понял.
Sırada Son videomuzda ise ayı dünyadan görüntülemeye çalışan birinin son anda görüntüye farklı bir şeye girdiğini, uçan bir cisim girdiğini fark edip zoom yapmaya çalışması ama tabii ki obje maalesef çok hareketli olduğu için net olarak odaklanamaması ve neticesinde ortaya çıkan görüntüler efendim. Bizce oldukça ilginç. Sizin de takdirlerinize sunuyoruz. Buyurun. Evet değerli takipçiler, sizler bu konuda ne düşünüyorsunuz? Görüşleriniz, fikirleriniz, hatta varsa paylaşımlarınız yorumlara yazarsanız çok mutlu oluruz. Her zaman olduğu gibi izlediğiniz için teşekkür ediyor. Beğendiyseniz beğen tuşuna basmaktan ve hala olmadıysanız üye olmaktan imtina etmemenizi önemli istirham ediyoruz. Esenlikler dolu güzel günler diliyoruz efendim. Hoşça kalın.